Battle Queen Katarina.
Evelynn abi. Bir, bir Evelynn varsa bir yerde büyük ihtimal Evelynn'dir cevap.
E zaten teması da böyle olduğu için. Bak adama nasıl tutuyor elinden. Bak ruhunu nasıl çekiyor.
Twisted Fate'de tango. Tanga yapıyor Twisted Fate'de. Bak yine Evelynn var. Ama LeBlanc da reddetmiş şimdi ya.
LeBlanc de LeBlanc de hiç fena değil yani LeBlanc.
Red Leona abi bu Leona skiniyle benim anılarım var.
Nasıl bir anı mesela?
Yok yani öylesine dedim. Güzel skin, bayağı seviyorum.
Nasıl bir anı?
Smash. <chuckles>
<laughs> Leona burada e,
Hayır ya, yok öyle bir şey, öylesine dedim.
Leona burada hot bir mami. O yüzden Leona'yı tercih edeceğim burada yani.
Leona'nın bu skin'i çok iyi yani gerçekten.
Katılıyorum.
Bir tane şey vardı. Lee Sin kostümü var. Yan bakıyor böyle kör olmasına rağmen.
Şeyde mi?
Leona'ya.
Leona'ya.
Evet.
Ya burada ikisi de değil.
Zeri ya.
Ya Zeri standart bir işte yani influencer amına koyayım yani.
O zaman Lux da, Lux da aşırı anime duruyor ya.
Lux da evet aşırı anime duruyor. Mecburen Zeri'ye vereceğiz yani. Kuzi Zeri.
Mecburen influencer'a verdim.
Abi Fiora.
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 Evet.
Fiora unutulmuş skin.
Benim de benim de bu skinle şeyim var.
Ahri Ahri burası.
Anılarım var kardeşim.
Eyvallah.
Spirit Blossom Ahri. Müdüre. Ee, bence
Karmadır bu arada.
Boş işler bunlar bunlar ya.
de Jinx hariç herhangi biri.
Kesinlikle o müdüre Fiora sikme sikecek herkesi.
Bana da öyle geliyor da bakalım şimdi neler var neler yok. Battle Bunny Riven.
Eyvah.
Hmm.
Battle Bunny Riven yani.
Tabii ki.
Ö-
Ama ben Battle Bunny Riven'a bakınca Box Box'ın cosplay aklıma geliyor. O yüzden biraz turn off oluyorum. Ama Akali burası bu arada dümdüz. Böyle bir anda yorumumu hemen buraya aktardım.
Hmm.
Ama Akali burası dümdüz.
<laughs>
Hani hiçbir şey anlaşılmıyor ki skinin artwork'ünden amına koyayım.
Kanka ters duruyor kadın.
Gerek var mı abi? Akali'nin gözlere bak amına koyayım. Yiyip bitirdi.
La orası göz müymüş? Ben göt diye düşündüm bir an.
<chuckles> Ne?
Ayaklarını boynudur ne bileyim ama.
Abi Syndra bir uçuyor, tamam mı?
E
Bu daha iyi bir şey olabilir aslında. Riding neyse.
Yani evet yani.
yani
Levitating.
Star Guardian Akali diyeceğim ama buna da ben daha estetik duruyor çünkü.
Kardeşim.
Daha estetik abi, havada üç yüz altmış.
Vayne değil ya. Vayne mi? Vayne galiba ya. Çünkü karşısındaki rakip çok kötü.
Ya burada seçim Vayne. Evet, rakip çok kötü.
Evet evet.
Rakip çok kötü.
Bu Vayne'in saçı aşırı çirkin çünkü yani. Zyra bu arada.
Burada Seraphine de
E yani burada
Neden ejderha?
olabilir, emin değilim.
Neden ejderha olmasın?
Olamaz. Olamaz.
Neden Seraphine olamaz?
K-popçu mu ejderha mı?
Neden amına koyayım şimdi?
Ejderhanı nasıl eğittin?
Tamam da kardeşim şimdi bir saniye, Zyra'nın kulaklara bir bakar mısınız?
Zyra.
Burada Zyra diyen Fury'dir.
Eee?
Fark eder mi ya? Fark ederse terk eder ya.
Fark ederse eder. Amına koyayım tuttun kulaklarından yapış kulaklara yapış ya. Ne olacak?
Bak kadının bir sü- Mythmaker Sivir bu arada.
Samira bence.
Bak yatmış Sivir bekliyor yatakta, görüyor musun?
Bence bu Sami. Ben bunda Samira diyeceğim. Kusura bakmayın. Şuradaki şu ben.
Sen Latinacısın.
E, evet abi. Problem. Soru işareti.
Heh. Como estas?
Bewitching LeBlanc.
Fiora bu arada.
Bewitching LeBlanc burada. Sebebi God.
Boynuzları var Fiora'nın, boynuzları.
Sen animatimi seven bir
Boynuzlarından tut- tutabilirsin Fiora'yı.
ama çok iğrenç bunlar.
LeBlanc yarı cana düşünce klonu oluyor, görünmez oluyor, kaçar.
Hayır, klon oluyor. De Manyak mısın?
Neyine kaçacak oğlum klonuyla
Sıkı tut.
Klonu
birlikte?
Sıkı tut.
oluyor Bedir.
Koşmasın amına koyayım.
Bir, birazcık iyi düşünür müsün?
W atar gider.
Bewitching LeBlanc bu arada yani.
Ama bak Fiora W atarsa senin üstüne boşalır. Tam tersi.
Oxford'cusun sen kardeşim.
<laughs>
Üstüne boşalmaz da belki engelleyebilir.
Cassiopeia değil. Aa! Crystal Rose.
Janna.
A!
Aa! <laughs> Shyvana bu arada burası dümdüz.
Kesinlikle baldır farkıyla alıyor.
Aldığı farkıyla.
Aynen öyle.
Tay
Chun-Li
E, tabii abi.
farkı.
baldırı dünyanın en iyi şeyidir. Chun-Li baldırı.
Katılıyorum lan.
Soraka değil abi. Tek boynuz olmaz.
Eğer eğer iki baldır bir karpuzu patlatabiliyorsa o baldır gerçek bir baldırdır ve yani bir kere öpüp alnını koyarsın o baldıra yani.
Aynen öyle.
Burada Soraka değil.
Abi Xayah'ın Xayah'ın gözlere baksan yeterli.
Ama sanki kuş ya.
Aynen öyle.
Hani bana biraz gelmedi.
E, Soraka da yani.
Kanka kuş da öbürü de tek boynuzlu bir şeyler yani. Toynakları var Soraka'nın.
E, tamam abi. Eh, so fucking what?
Syndra yalnız Syndra yalnız inanılmaz prestij gerçekten.
<laughs>
Yani
Eğer sigaram yoksa yayın burada biter, onu söyleyeyim.
Syndra ya bu arada.
Sigaram yoksa bu yayın burada biter.
Onu çok iyi dedin, tam benim varmış.
Yani bu tamamen şey, sarışın mı seviyorsun, simsiyah mı seviyorsun tartışması şu anda.
Biter. Sigaram yoksa
Simsiyah.
Bir tanesi olabildiğine açık beyaz çünkü bir olabildiğine koyu gold.
bir sigaram var. Ben sigara almaya mı gitsem?
Ben yapayım hemen yayını senin yerine.
Yani evet, Berkay ele geçirsin yayını.
Şöyle yapayım mı? Bu bitsin. Sonra ben sigara almaya gideyim geleyim. O sırada Berkay gelsin yayını yapsın belli bir süre.
Ne yapacağım lan yayında? Şimdi bunu bu testi yaparım yayında. Sen gidince ne yapacaksın?
Ya I R L video aç dur amına koyayım. Kimsesiz kalmasın yayın, yeter işte.
Eyvallah.
Tamam oğlum işte. Star Guardian Syndra Prestige nasılmış onu izleriz.
Ya yedi dakika sürecek zaten. yedi dakika, yedi dakika. Başka bir yaparsınız.
Tamam. Tamam. Uğur atın. Efe'ye atın. Efe bana at.
Oğlum siktir et de Berkay gel şu ekrana.
Bu
Geldin mi? Hı.
Hangi ekrana geleyim oğlum?
Ben şey de Barış'ın bilgisayara geçmeyeceğim şimdi.
şimdi değil, şimdi değil.
Şimdi değil.
Aa, iki tarafı da seçemiyor muyuz?
Ha. Ne kadar kalmış?
Burada Ahri'yi seçeceğim yüksek ihtimalle ben.
Allah Allah.
Yok artık ya.
Poşi bitch Ahri'yi gittin seçtin kardeşim.
Gerçekten yani God kraliçe varken Ahri'ye mi tıklandı burada ya?
Oğlum bir sakin olun galiba dedim. Bir düşünüyorum amına koyayım. Sesi düşünüyorum ya.
Düşünmeyeceksin.
Al.
Düşünmeyeceksin. <chuckles> Hah.
İnşallah topuklularıyla sikimizi taşacağımızı ezber.
LeBlanc, LeBlanc.
La Blanc, La Blanc.
O geçen attığım Facebook hesabı gibisindir ha.
Kesinlikle Nidalee bu arada.
Yani
Ya hayır. Ya da
Allah
Hayır değil.
neyse ben.
çarpsın ki Nidalee bu arada.
Kayıs. Kai'Sa mı? Ne alaka lan? LeBlanc o.
bu da LeBlanc da ben burada Nidalee'yi tercih edeceğim bu arada. Kusura bakmayın.
Nidalee abi.
Yarramin.
Yok ya. Çok Hawaiian abi ben.
Nidalee'dir bu arada. Hips, hips don't lie amına koyduklarım, tamam mı?
Mo- Morgana. Morgana. Bak ka- ellerini açmış diyor ki tutacak seni göt loblarından.
Abi kesinlikle ay,
Ben bunda Akali'yi tercih ederim.
kesinlikle Akali bu arada. Beni beni buna katındırdınız illa.
Bence Akali yani.
Susuyorum, susuyorum.
Niye Akali oğlum, bu ne hiç?
Halkın sesi abi. Halkın seksi Morgana.
Hiç ne?
Bence Morgana ya.
Morgana bu arada ya.
Abi siz garip misiniz?
Kanatları var abi.
Hiç dedim ve sustum.
Yine de yöneticisi A S
Hiç.
Abi kesinlikle
Yani
S'yi daha güzel
Akali.
hiç olur mu Akali?
seçmeyi unuttum ama.
Morgana diyen nekrofil mi? Lan Morgana melek amına koyayım. Ne demek yani?
Kara bir melek ama.
Yani.
Kötü bir melek.
Tamam.
Ee?
Tamam daha iyi.
Karaysa olmaz mı? Irkçılık mı yapıyorsun?
Daha iyi oğlum. Angel of Darkness.
Heh.
Darkness.
<chuckles>
<laughs> Caitlyn.
Caitlyn.
Evet, Caitlyn burada.
Yani Caitlyn tabii ki.
Battle Bunny Milf mi? K D
Evet.
Abi
He.
Battle
Alat Akali mi?
kesinlikle Miss Fortune'un düz normal hali var mı?
Bunny Milf. Battle Bunny Milf.
Default.
Abi default'u siker bu arada Miss Fortune'un, onu söyleyeyim.
Evet.
Herkesi
Abi on dört
Evet.
siker. Kaç, bir şey değil mi?
olmuş yarrağını yiyeyim.
Önceden sezon ikide LoL çok geç açılıyordu. Herkesin bilgisayarı kötü olduğu için. O Miss Fortune varsa karşıda veya bizim takımda kesinlikle otuz bir arasıydı Bunny falan.
Yapma. Yapma. Ya.
<laughs> Ya iğrenç ya.
<chuckles>
Yalan söylemeyeceksin kardeşim.
Çok belliydi geleceği.
Kaç yaşımızdayız?
Abi ben burada Akali diyeceğim.
on dört yaşında falandık. otuz bir arasıydı o amına.
Yok ya.
Ben burada Akali diyeceğim çünkü Asyalı
Benim ben saçını beğenmedim.
Hayır abi.
suratı var. Ben çok seviyorum.
Red et abi bir kere hemen.
Miss Fortune abi. Miss Fortune.
Miss Fortune mu? Bence Akali abi. Asyalı kadınlar çok daha güzel görünüyor bence.
Kanka o baldırlarıyla bizi öldürür
Bilemiyorum abi ben.
Kaç tane Akali alacağız?
Battle Bunny M F.
Ha, Battle Bunny
Ben
Sikerim mi?
şey dediyseniz, Baldır dediyseniz Battle Bunny'dir.
Yani, yani.
Elise.
Elis bu arada.
Eh, yani.
Elis bu arada.
Bakıyorum, fikrim değişti. Ahri.
Kuyrukları kaldırmakla uğraşamam Elis.
Ama şimdi Ahri de şimdi Ahri ya Ahri.
Abi Ahri'dir bu arada. Bir.
Abi anal plug'ıyla geliyor ama
Saç kesiminden.
Abi bir şey diyeceğim.
Fark etmez. Ya söker çıkartırsın.
ulaşamazsın bir şeye.
Elise'in saça bak.
<chuckles>
Elis'in Elis'in e, örümcek şeyleri yok mu? Duvarlara falan asılı kalamıyor mu?
Abi şimdi bak Elise'in Elise'in durabiliyor.
Havada duramıyor mu yani?
Elise'in saçının spreyinin gittiğini ve böyle geriye taradığını düşün elleriyle ıslak
E tamam abi poz...
Tamam,
saçını.
Daha iyi.
ellerine bak.
Of.
Sikin kıymaya dönsün ister misin?
Evet.
Oh.
Abi komple örümceği çeviririm bunu, Allah çarpsın bak.
<chuckles> Evet dedi ve bastı amına koyayım.
Allah Allah. Aynı Leona mı?
Leona.
Battle Academy Caitlyn mi?
Leon abi.
Leona.
Leona.
Bir şey diyeceğim.
İkisi de çok kötü ya.
Çok iğrenç bir yayın oldu bir anda bu ya.
Ben
Fiora.
Evet abi.
susuyordum, kendimi
Yo, bak bir şey diyeceğim
Böyle şeyler başlasın.
tutuyordum.
abicim, yorumlar ama yorumlar birazcık nasıl diyeyim, insani yorum varken insaniyetten birazcık daha böyle çıkmalı yorumlara dönüyor.
Ama sen kaşındın.
Hoş değil yani. Birazcık dikkatli olabilir miyiz yani? Burada anamız bacımız da izliyor
Tadı, tadı tuzu
Ben geldim diye oldu herhalde
olabilir yayını yani.
orada
Tamam bak
ya.
ya.
şimdi.
Tadı tuzu
Fiora.
Ben eğer sen bunu demeseydin Sonay'la alakalı diyeceğim çok fazla şey
orada.
Ne diyecektin mesela?
vardı. Ama söylemiyorum. Söylemeyeceğim. Söyleyeyim mi?
Hayır merak et. Son kez bir söyle bir.
Sonay'ı siker sonra şarkı çaldırırım diyecektim.
Çok
Ya
Söylemeyeceğim.
iğrenç. Abi bak bu kahvehane ağzı değil de nedir Bedir ya?
Kahvehane ağzıdır. Ben iki saattir susuyorum.
E tamam.
Burada yok taşaklarımı topukluyla ezsin.
Abi. Abicim kahvehanede sen taşaklarımı topukluyla biri essin duyar mısın?
Yok.
Duymazsın.
<chuckles>
Kahvehanede ne duyarsın? Önce siker sonra müzik çaldırırım amına koyayım. Duyarsın yani.
Ya doğru, haklı.
Me- mevzu bak mevzu.
Çakmak gibi çakarsan yanar.
Heh. Mevzu küfür değil. Mevzu kahvehane muhabbeti. Ben ondan çok iğreniyorum ya.
Tamam abi.
Lütfen ya. Bu arada Sonay'ı da s- bakıyorum.
Tamam abi. Siker sonra da şarkı çaldırırsın şimdi.
<laughs> Ben burada Fiora'yı tercih edeceğim bu arada.
Hiç yalan söylemeyeceksin yani. Sonra abi.
Siz ne diyorsunuz?
Bence de Pio-, Fiora diyorum ben de.
Fiora.
Full party Fiora.
üçe bir.
Ya
Nidalee.
Yani gerek yok arkadaş.
Nidalee bu arada.
Konuşmaya gerek yok yani.
Irelia bu arada burada.
İrelia.
Nur topu gibi Irelia gerçekten yani. Yine Irelia.
Kai'Sa koymuşlar
Kai'Sa'ymış
Kai'Sa diyor ama
ama
ama fark
neyse.
yine de Irelia.
etmez yani.
Yine
Irelia.
Aynı Katarina İrelia.
Irelia. Irelia!
Irelia.
Irelia'nın e, bu birinci galiba büyük ihtimalle.
O pantolonun içinde ne melunluklar dönüyor.
Yani Qiyana ne olursa
Benim için.
Hayır ya.
olsun. Fuck off.
Karma bu arada.
Ben Evelynn tercih edeceğim burada, kusura bakmayın.
Bak mahvolmuş Karma hani. Ben onunla işim bittikten sonraki Karma.
Kardeşim ama all
Olmuş hali.
Ama bu da kahvehane ağzıdır işte.
all out Evelynn. <laughs>
Bu da kahvehane ağzıdır.
<chuckles>
Bana hiçbir şey diyemez.
All out.
Mahvolmuş. Pert ettim.
<laughs>
Bayılttım ya.
Hatun'la üç saat kesişiyorum.
Bayılttım amına koyayım.
All out Evelynn diyorum ben. All out.
Ben, ben mahvolmuş Karma diyorum.
Komple dışarıda olsa olur.
Mahvolmuş.
Caitlyn'dir bence burada.
Abi Riven ya.
Caitlyn bu arada.
Riven abi Riven.
Şu bak şu detay.
Saçı çok kötü abi Riven'ın.
Ya ama
Saçı çok kötü.
Şu detay.
Barış şöyle konuşalım kardeşim. Pulp Aa, direkt geçti ama ya.
Ama sen söyleyebilirsin yine fikrini, ne olacak?
ama olmaz ki.
Aa, çok geç artık. Hiçbir şey değiştirmeyecek.
E zaten değiştirmeyecekti ki.
Değiştirecekti.
Discord'da artık her nick'ten bir tane olacakmış. E nasıl, ne zaman olacakmış bu olay? Umarım haber verirler de amına koyayım alırız yani hemen.
<clears throat> Benimki.
Nasıl olacak? Nick Change var Discord'da. Nasıl olacak o iş?
Kanka bir şey diyeyim mi? Ben galiba bu Demonologist'te oynayamayacağım.
Niye?
Niye?
Denedim az önce. Benim bilgisayarda bazı oyunları açmıyor ya. Bu oyun o oyunlardan biri.
Of.
Niye lan?
C plus plus distribütör hatası veriyor. Artık yeter ya.
Bedir
C plus plus
Distribütör.
Bedir Bedir indirene kadar Bedir indirene kadar çözmeyi denesene.
distribütör a- arızasını çözmeyi denedik.
Aynen.
Deneyeceğim.
Hesap açma tarihine göre. Oo bizim fi tarihi amına.
Janna yedim.
Ha okey. O zaman ben alırım bunu ki. Sıkıntı yok.
Ne zaman açmışsın bakayım? iki bin on beş.
Anasının amı zamanında açtım kanka ben.
Benim iki bin on altı. Berkay'ın iki bin on altı.
Ben de niye böyle bir şey yapıyorlar?
Berkay'dan Berkay'ı bir ay katlamışım ikiye.
Bu ne ya?
Burada Blood Moon Elise diyeceğim. Biraz hızlanalım.
M F.
Onun çözümü o distroyu Google'dan aratıp indirip kurmak. Ben çok çözdüm öyle. Demiş Red Hot Chili Hacker.
<chuckles>
<chuckles>
Yani neyse, evet.
Ben de denedim bunu.
Bir espri yapacaktın galiba Red Hot'la beraber.
Ben de mal değilim diyecekti de.
Zyra.
Bir şey yazıyorum sana Efe.
Bu Samira'dır.
Yaz yaz.
Evelynn demek istiyorum buna ama LeBlanc de aklımı almıyor değil.
Sesli okuma.
Red Hot Chili ile alakalı bir şaka yazdım Efe'ye.
Evet.
Buna yorumunuz var mı? Ben ikisi arasında gidip geliyorum.
Evelynn.
LeBlanc'ı sıkı tutarsan görünmez olamaz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, stun yiyebiliyor.
<chuckles>
Bedir'in tam ters fikrini tercih etmeyi tercih ediyorum.
Katarina.
<laughs>
Zaten Leona'cıydım lan, Allah kahretsin.
Leona mı, Shyvana mı şimdi bak.
Leona. Leona.
Abi Leona.
Ya Leona'nın bu skin'i gerçekten artwork'ü çok iyi ya. Hani gerçekten çok.
Evet, Milton havasında.
Gerçekten öyle.
Evet. Abi Fiora. Ball busting Fiora.
Irelia.
Irelia.
Bak tam götün üzerine yazmışlar yazıyı. Çok puan kaybediyor burada.
Ama ama Ahri'nin de suratı çok güzel.
Sen Irelia'nın suratını görmüyorsun ki fotoğrafta.
Değil bence.
E tamam da göte göre mi hot skin yapacağız yani?
Göte bakıyorsun devamlı. Evet.
Evet. <chuckles> Nidalee.
Nidalee abi.
Net mi?
Ayaklara bak Barış.
Bir şey değil mi? Evet, Nidalee kazanacak bence bu arada. Bu gidişle Nidalee kazanır, onu söyleyeyim.
Yok abi benim birincim belli.
Nidalee abi, Nidalee.
Bu karma ya.
Syndra. Çok fenaymış gerçekten bu Syndra skininden
Kesinlikle.
Abi kesinlikle Nidalee.
acil bana lazım.
Capoeira dansçısı mısın be?
Acil bana lazım. LeBlanc.
Hangisi amına koyayım?
Soldaki LeBlanc.
<laughs> Hangisi amına koyayım?
Abi Red Hat varsa bir yerde Red Hat'e tıklayacaksın.
Batuhan ne yazdı okuyorum şimdi size, hazır olun.
Mor yani.
Yüzü güzele kırk günde doyarsın, götü güzele kırk yılda doyamazsın.
<chuckles>
Frostblade Irelia'nın eski splash art'ı geldi.
Haklı.
Hatırlıyorum bu eski splash art'ı.
Of!
Bu splash art çok
Caked up
Hmm.
iyiydi yani.
Irelia. Caked up Irelia gerçekten. Arkasında koca bir kek fabrikası taşıyor.
Hmm.
Ha, bu Evelynn'dir ya.
Glazely.
Hani bu Evelynn'dir ya.
Evelynn, Evelynn. Suratlar çok kötü ya.
Bence en hot skin bu.
Evet. Bakayım hangisi?
Yok kara Alistar amına koyayım.
<chuckles>
<laughs>
Sikim ya.
Evelynn.
Evelynn.
Bence M F'ti de neyse.
Fiora.
Abi, Nidalee bence.
Fiora, bye bye Nidalee.
Görüşürüz Nidalee.
Bye bye Bay Kemal.
<laughs> Elise.
Irelia.
Hayır abi, Irelia.
Irelia'dır.
Hadi sizi mi kıracağım? Eski splash artı olduğunu hayal ediyorum. Nidalee.
Nidalee.
Nidalee abi.
Bence Nidalee kazanacak.
Aa, ayakları çok iyi yapmışlar ya.
Ayaklarında bu arada pençe var, onu fark ettiniz mi?
Evelynn.
Bu Samira ya. Ne Evelynn'i, siktir git ya.
Samira abi, Samira abi.
Şuna bak ya, Latina Mami.
Samira Mira.
Caitlyn.
Caitlyn değil değil. Syndra varmış karşısında.
Caitlyn. Caitlyn fuck off. Fuck off man.
LeBlanc.
Katılıyorum.
Debonoir.
Bu arada ben benim favorim Leona bu arada bu.
Leon abi.
Benim finalim Leona ya da Debonair LeBlanc bu arada ya. İnanılmaz güzelmiş o yeni skin. Ben onu ilk defa görüyorum.
Abi Samira.
Bu Evelynn ya galiba.
Tullum.
Emzirecek gibi duruyor. Bilmiyorum.
Bana fark etmez.
Kim Samira?
Kafam karışıyor.
Bunlar ele, ele,
<laughs>
Evet.
elenecek benim kafamda.
Samira abi.
Al işte yani.
Abi Leona ya.
Bunda Leona net abi.
Leona abi. Leona.
Leona ya.
Nidalee.
Nidalee.
Nidalee abi.
Bir Caitlyn'e de bir son veda bakışı attım.
Abi LeBlanc ya.
Fiora.
Fiora.
Şu surata bak oğlum.
Fiora.
Çok güzel lan LeBlanc'ın
Abi
Fiora abi.
suratı.
surata göre mi dedim az önce? Hayır, göte göre dediniz yani.
Fiora'nın Fiora'nın saçı tripkolik saçı burada ama oradan çok kaybediyor ya.
Fiora'nın tipi çok kötü. Surattan çok kaybediyor Fiora. Evet yani bu splash art'ta.
Abi cetvelle sana yapacaklarını düşün.
LeBlanc harbi çok güzel.
Ama LeBlanc'in suratı gerçekten çok güzel ya.
Bilmiyorum. <clears throat> Fiora
Düşününce.
İnanılmaz güzel gerçekten.
ya.
Harbiden çok yani bak bak doyamazsın yani gerçekten.
LeBlanc bir dahakine eğlenecek ama Fiora finale kalırdı.
Erken final, erken final.
Nidal, Nidalee abi. Nidalee abi.
Abi ama şimdi bak burada kadraj farkı var. LeBlanc'ın belki sakladığı neleri var yani şimdi.
Bana ne abi? Kim bilir ne melunluklar dönüyor.
Evet.
<laughs>
Belki LeBlanc neler saklıyor yani.
Nidalee abi. Nidalee abi.
Nidalee abi, Nidalee abi.
Eyvallah. LeBlanc'ın ayaklarını görmeden kaybettiniz.
Al beni ok gibi fırlat ama.
Leona.
Leona bu arada. Benim Le bu birinci ya benim için Leona.
Bilemiyorum. Bilmiyorum.
Leona'nın da ayakları gözüküyor bak. Kırmızı ojeli.
Ben bunda Le ben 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 bunda Leona diyeceğim
Yok abi orada
Aa.
ya.
ben burada Nidalee'de kalıyorum.
Leona çok güzel oğlum.
Oğlum Leona hem çok güzel hem güneş tanrıçası amına koyayım. Koskoca güneş tanrıçası var. Diğer tarafta ha, kaplana dönüşen bir tane rastgele kabileden biri var yani.
Diğeri de kaplan amına koyayım.
Hani anladın mı? Bu Leona'dır.
Bak arkada Lux kovalayan Taric var. Ezreal var. Oyuncaklarıyla oynuyor.
Taric'i gördüm biraz da ben de Leona'ya doğru kaydım ama bilmiyorum.
Leona'dır abi. Leona'dır yani.
Ama şimdi Leona'nın baldırları güzel duruyor evet.
Abi gerçekten
<laughs> Leona'dır ya.
bu skin ilk çıktığında çok kötü şeyler oldu.
Bak Batuhan demiş ki Leona ile evlenilir, Nidalee ile eğlenilir.
Buna da şarkı çaldırırım da neyse.
Yok artık anasının ama oldu kardeşim.
Bu benim favorim. Taş gibi bu. <laughs> Rex.
Hey kadın bu arada.
Biliyorum.
Rek'Sai da kadın biliyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
Biliyorum.